Selamünaleyküm. Annemin bahçesinde gezmeye devam. Annem babam incir fidanına, gövdesine çamur koyaraktan aşı yapmış. Kalem aşısı. Maşallah. Annemin bahçesi. Size annemin ürünlerini göstereceğim. Biberlerini göstereceğim. Vay. Maşallah, subhanallah. Şu biberleri görüyor musunuz? Allah vermiş. Allah'ım. Maşallah, subhanallah. Bu kocaman incir ağacı. Bu nar ağacı. O da vurma ağacı. Bir tane daha var vurma ağacı. İki tane. Çok güzel vurması oluyor. Yaş vurma. Patlıcanlarını göstereceğim annemin. Allah'ım şunlara bak şunlara. Abo maşallah. Başka nerelerini göstereyim size. Bakın. Vurmanın oluşu böyle. Bu kıpkırmızı olacak. Onlar da biberleri annemin. Şunlar da bamyaları. Böyle bugün Allah şunlara bak şunlara. Bugün buradan kuru fasulye topladık. Bamyalara baksanıza. Bamyalar nasıl vermiş ağacında. Evet. Şöyle gelelim. Babamın armutuna bak. Armutun güzelliğine bakın. Ne kadar çok var armutta. Armudu görüyor musunuz sayın izleyiciniz? Hay maşallah maşallah. Oo. Annemin bahçesi. Annemin kabaklarından bakacağım kabak. Bal kabakları oluşmuş mu diye. Evet. Bir tane bulduk burada. Bir tane şurada buldum. Saklanmışlar. Bir tane de şurada buldum. Maşallah. Yeter. Kışın bal kabağı yiyeceğiz.
Her yer lahana. Annem bol bol lahana dikmiş. Karadeniz insanı lahana yemeği yemezse karnı doymaz. Bu da incir ağacımız. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.